Hocam her ne kadar Mevlid kandilleri Resulullah'tan çok sonra ortaya çıkmış olsa da bunları bidat-ı hasene olarak görmemiz gerekmez mi? Resulullah'ın doğumuna sevinmek, bu geceyi önemli gecelerden biri olarak kabul etmek neden yanlış olsun ki? Cevaplayabilirseniz sevinirim.
Ona senin cevap vermen lazım. O konularda yazı senin yazın. En çok okunan yazı işte internette indirilen. Sen cevap ver. Bunu da sana bırakayım, söyle.
Evet. Yani Peygamberimizin doğumuna sevinmekte problem yok tabii ki. Ama bunları dinin bir emriymiş gibi e, benimseyip o gecelere özel ibadetler çıkarmakta problem var. Bu Mevlid kandilleri hicretten dört yüz yıl sonra Kudüs'te ilk defa kutlanmaya başlanmış ve e, Şii Fatımilerin etkisiyle bunlar ortaya çıkmış. Onlar kendi büyük saydığı kişilerin doğum günlerini kutlamak için bir dayanak oluşturmak zorunda hissetmişler kendilerini. Ve önce Peygamberimizin doğumunu kutlamak gerektiğini ortaya çıkarmışlar ki kendilerinin doğum günlerini kutlayabilsinler. İşte kendisi de söylemiş zaten, bunlar bidattır. Yani dinde bu gibi e, özel geceler oluşturmak, bu gecelere ait ibadetler var etmek, e, Peygamber Efendimizin kim bizim dinimize bizden olmayan bir şeyi eklerse o merduttur, reddedilmiştir, bidattır. Her bidat dalalettir ve her dalalet de insanı cehenneme sokar buyurmuştur. Bu hadise göre amel ederlerse herhangi bir problem kalmaz.
Zaten teslimiyette olmuyor. Yani İbrahim Aleyhisselam'la ilgili okuduğumuz ayette olduğu gibi.